You drink, drink,
Drink, değil mi?
Drink home. Evde.
Yani hepimizin amacı o Teo. Yani deplasmana gidip puan ya da puanlarla geri dönebilmek.
Ya ben İngiliz istiyorum ha. Bu Prens Charles'ın prenses bir kızı falan yok mu ya? Saraya kapağı attım mı ah, sırtım yere gelmez artık.
Şuna bak kanka, şimdi prensin kızına sulanıyor. Aşağısı kurtarmıyor herifi.
Ee, oğlum olmuşken prenses olsun. Hadi hadi sizi de saraya aldırırım sonra arkadan gelirsiniz.
Oh oh. Üç salakşörler bir arada. Ne planlıyorsunuz gene? Bir şeyler var ha burada.
Bodrum'a gidiyoruz enişte.
Ne? Bodrum'a mı gidiyorsunuz? Ulan daha Bodrum sezonu açmadı. Ne işiniz var Bodrum'da?
Sezon öncesi kendimizi kampa alıyoruz enişte. Fizik kondisyon çalışacağız. Ha!
Hadi bakalım. Ne bu böyle ya? Yurttan sesler, erkekler korosu gibi. Ne işiniz var Bodrum'da sizin?
Ya kendimize kız ayarlamaya gidiyoruz işte.
Sıkıldık artık enişte şerefli mağlubiyetlerden ya. Birer tane manita yapıp seviyeli beraberlikler yaşamak istiyoruz artık.
Yani bar, gece kulübü ne varsa dolaşacağız abi. Bulacağız bir tane. Ha iki olur, üç olur fark etmez.
İkiye üçe gerek de yok enişte ya. Bir sıfır olsun bizim olsun. Kafamız rahat etsin en azından.
Arkadaşlar ben sizi dinliyorum yarım saattir. Böyle boş boş hayaller kuruyorsunuz ha. Oğlum damsız sizi hiçbir yere almazlar. Gece kulübüne bile giremezsiniz.
Ya enişte ya. Damımız olsa Bodrum'da ne işimiz var? Dam bulmak için gidiyoruz Bodrum'a.
Yanınızda kız olmazsa Bodrum sınırından bile içeri giremezsiniz. Ben size söyleyeyim.
Ya bu manita olayı da para olayı gibi bir şey ya.
Nasıl be?
Yani para parayı çekiyor diyorlar ya. E manita da manitayı çekiyor abicim. Yanımızda bir damımız olsa istediğimiz her yere gireriz, istediğimiz kızla tanışırız.
Bence de abicim. Bir tane bulsak devamımız çorap söküğü gibi gelecek ya. Eminim bundan ben.
Çorap söküğü mü?
İnşallah.
Bırak bunu ya. Hele sen. <laughs> Diyeceğim. Sen. <laughs> Hele sen. Yürü lan manyak.
Saraya aldıracağım sizi oğlum.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.